Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Çok popüler oyunlar oynamıyorum baktığında, değil mi? Ama böyle tatlı simülasyon oyunları gördüğüm zaman oynamak istiyorum. O yüzden de başlayalım. Evet, öncelikle karakterimizi... Arkadaşlar bu oyunun hikayesi şöyle. Ben oyunu önceden açtığım için hikayesini maalesef göstermiş oldu siz göremeden. Oyunun hikayesi şöyle. Bu kızımız işinden istifa ediyor ve bir çiftlik alıyor. Ve bu çiftlikte yaşamaya başlıyor. Adı Mackenzie ama bizim adımız başka bir şey olsun. Adımız ne olsun? Ben genelde oyunlarda adımı Max yapıyorum. O yüzden adımı Max yapacağım. Adımı Azra yapmayacağım. Üzgünüm. Bu çok güzelmiş. Bu mu olsa? Bakalım saç şeyimize göre. Aa, bu saç çok güzelmiş. Ama çok az yok mu sizce de saç tarzları? Ay, saç rengi sandım. Saçımız ne olsun? Sarışın olup şöyle bir şeyler yapamaz mıyız? Siyah mı olsa? Nasıl? Ya da turuncu. Ya turuncu aslında çok uygun ama bilemiyorum. Ya turuncu yapmak istiyorum ya. Ama abi bu kadar mı ya? Bu kadar mı gerçekten? Çok resmi birine benziyor. Merhaba. Tam zamanda gelmişiz. Tamam. Öncelikle buraları temizlemeliyim arkadaşlar. Of. Hadi bakalım. Tamam. <laughs> Hadi bakalım yerlerini koyalım. Ya bugün bakalım. Hiçbir şey bilmiyorum bu oyunla ilgili. Hiçbir şey bilmediğim için de şeyim. Böyle bir şey oldum. Afalladım. Ve yani hiç nasıl bir oyun olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım güzel bir oyundur. Nereye dikelim? Şuraya koyalım bir tanesini mesela. Maillerimizi kontrol edelim. <gasps> Hediye ya çok tatlı. Böyle oyunların çizimlerini, animasyonlarını o kadar seviyorum ki böyle oyunlar oynadığım zaman sanki içindeymiş gibi hissetmeyi seviyorum. Bu adam çok konuşuyor. Tamam. Değiştirmek istiyorum tabii ki de. Çünkü üstümdekiler şu anda benim istifa ettiğim işimden kalmalar. Ya bu mu? Ama daha seçmemiştim ki. Görüyor musun? Teşekkür ederim. İltifat ediyor. Falan filan. Ha, bunu toplamalıymışız. Bu kız hep burada mı duracak? <laughs> Ne yapayım ben şu an? Bunu sulayalım. Peki daha fazla şey ekmeyelim mi? Bir şeyler ekelim bence. Mesela bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama ekelim. Arkadaşlar param kalmadı. <gasps> Nasıl para kazanacağım acaba? Yanına koymak istedim. Arkadaşlar paramız yok. Para biriktirelim. Sula.
Ama paramız yok. Bu beni bir yere götürüyor bu. Aa, götürmüyormuş. <gasps> Arkadaşlar buralarda bir şeyler var. Ama buralar açılmıyor çünkü daha birinci seviyedeyim. Nasıl ikinci seviyeye geçeceğim acaba? Burada. Ben ne yapacağım şimdi? Ha, burada bana şeyler verdi. 3 tane crops mu? Crops ne demek bilmiyorum. Ama para... Ha, bana para verdi. Ama claim diyor. Şimdi claimleyelim. Arkadaşlar bize bir şey daha verdi. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlanıyorum. Nereye koyalım? Aa bak 3 tane şey yaptım işte. Tam yaptım ya. Ben bunun ne olduğunu anlayamadığım için sinirim bozuldu. Çıkaracağım onu. Neler koyabilirim? Başka bir şeyim var mı ki? Bunu mu koysak? <laughs> Bunu geri mi koysak? Ah! Ha, ben mi dokundum? Ben dokunduğum için konuşuyor galiba. Hı. Bunu da alalım. Bunu ben suladım mı acaba? Place 3 crops ne demek abi? Biri bana yardımcı olsun. Arkadaşlar free şeyler buldum. Durun durun durun. Aa, en sevdiklerim, en sevdiğim şeyler şu anda. Dünyada en sevdiğim şeyler bedava şeylerdir. Oyunlardaki mesela Avatar World'de çok fazla var ya. Of, bayılıyorum ya. Ah, tamam bitti. Bittiler. Okey. Hepsini aldığımıza göre ne yapalım? Yaşasın. Çok heyecanlandım şu anda. Bunlar bana bir şeyler sulayalım. Sula sula. İkinci seviyeye geçtik burada. Onları yerleştirmeden önce. <gasps> İşte burası açıldı. Burası açıldı. Önce buraya gidelim. Merhaba. Teşekkür ederiz. Ya bu çok önemli bir şey değilmiş gibi bir şey aldım şu anda ve üzülürüm. Ha, bunlar görevlerim herhalde. Burası az önce de açık mıydı sizce? Sanırım açıktı. Burası değildi ama bence. Arkadaşlar açık olabilir. Bu ne? Benim evim mi burası? Durun. Dur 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 dur. Tamam hadi buraya inşa edelim. Ama ben oraya inşa etmek istemiyorum. Evimi şuraya inşa etmek istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar Allah kahretmesin. Şaka mı bu? Ya gitti nereye inşa etti evimi ya? Allah'ım lütfen bunun yerini değiştiriyor olabileyim. Burada bir şey varmış. Ya bu ne kadar çok güzel bedava bedava şeyler veriyor bana. 5 saat mi? Şaka mı bu? Ben bunu ilerletmek istiyorum bunun vaktini ama. 5 saat ne demek? Neyse. O olurken biz de şuralardan iyisi meyve sebze bakalım. Start game. Aa, oyun oynayacağız sanırım.
<gasps> Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Çözeceğiz ama. Bakayım. Ha, buna istediklerini vereceğim galiba. Bu tabii ki de. Bayağı zor bir şeymiş bu arada. Bir an algılayamadım bunu. Aa bak zor ha. Aslında zor değil ama heyecan yaptım ya yapamazsam diye. Ve süre hızlı geçtikçe de insana stres yapıyor. Ama bunların yerlerine alıştıktan sonra kolay. Ben peki kaybedene kadar oynayacak mıyım bunu? Kaybedeceğimi sanmıyorum bu arada. Bence kaybetmem. Ama süre çok... Ha, iki kişi kaldı galiba. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok zor bir şeye benziyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok para kazandım. 120, 131 de iyi. Birazcık zordu. Ama heyecan yaptım o yüzden. Hadi bakalım. 131. Okey. Güzel. Arkadaşlar bir bedava şeyimiz daha var. Ya bu çok güzel. Burada bir tane daha bedava. Ama bir şeye tıkladım. Burada ya, ay. Claim şeylerimiz. Sula sula sula. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu evi buraya inşa ettiğim çok kötü oldu. Ben peki bunu nasıl şey yaparım? <gasps> Büyütebiliyorum. Ama ilk defa bedavaya büyütüyorsun. Bir defacık. Ya çok güzel. Abi. Ay bir sürü eşyam var. Şu an o kadar mutluyum ki. Bunları yerleştireceğim şimdi. Şunları bir sulayayım. Sulamadım mı ya? Hala sulamamış. Şaka mı? Şaka mı ya? Ben bu evi buraya hiç koymamalıydım bu arada. Neyse abi. Biz eşyalarımızı yerleştirelim. Eşyalarımı yerleştirmek istiyorum ama ne gibi bir sıkıntı var biliyor musunuz? Evimi meydana kurduğum için, inşa ettiğim için yani mesela bu ne? Bu bir işe yarıyor mu yoksa sadece süs mü? Şimdilik bir dur. Mesela bunu şuraya koymayalım mı? Şunu şuraya koyalım. Buraya ben oraya bu arada ben oraya evimi koyacağım. Ama şunu şuraya koyalım, sokak lambamızı. Ya bunlar çok güzeller. Of. Kumdan kaleyi koymayacağım. Şu güzelmiş bak. Bunu bir yere koyabilirim ama henüz değil. Ya bu da çok güzelmiş. Bu. Şunu buradan alalım. Evet. Arkadaşlar ben bir dolandırıcılık yaptım. Lütfen polise haber vermeyin ama. 6 saat bekleyemezdim tabii ki de. Ben de telefonumun saatini 6 saat ileri aldım.
Ve şimdi <laughs> evim var artık, o yüzden devam edelim. Evimize bakalım. Çok heyecanlıyım. Ay Allah'ım. Ya arkadaşlar bu evi resmen dekore edeceğim. O kadar heyecanlıyım ki bunun için. Çünkü ya bu oyun herhalde dünyanın en güzel oyunu falan ha. Direkt yalnız 5. dakikada buna karar verdim.
Arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Ben yani buraları kaydetmiştim. Normalde burada oyunumun üstünde sesim vardı. Yani oynarken normal ses kaydettim. Ama arkadaşlar mikrofonumun şarjı bitmiş ve o yüzden de buraları kaydedememiş. Yani var ya 20 dakikalık video ve asla sesim yok. Asla sesim yok. Sesim olmadan oyun var. Ne kadar sinir olduğumu anlatamam. Mikrofonumun şarjı bitmiş. Bu yüzden bunlar geldi başıma. <laughs> O kadar da güzeldi ki bu arada videonun devamı. O kadar güzeldi ki çok üzüldüm. Aşırı üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Ben bu oyunu bayağı ilerlettim bu arada. Bu oyuna yeni bir bölüm atarım muhtemelen. İkinci partını atarım. Belki 3 bile hatta. Çünkü o kadar beğendim oyunu. Öyle. Yapacak bir şey yok. O kadar şey söylemiştim. <laughs> Hepsi gitti. Oyunda yaptığım bütün şeylerim yani neyse. Ama göreceksiniz. İkinci partta, bu videonun ikinci partında hepsini göreceksiniz. İlerlettim oyunu. Güzel oldu. Tamam mı? Uf, ikinci partı bekleyin. Bundan sonraki videolarımı da bekleyin. Görüşmek üzere. Yani üzüldüm biraz ama yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok az abonem var. Olsun, bir şey olmaz. Videomu lütfen lütfen beğenmeyi unutmayın. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ne tarz oyunlar oynamamı isterseniz yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınıza göre oyunlar seçeceğim. Öyle. Bu kadardı. Görüşürüz.